E bir yandan da tabii ki beka meselesi var. Yani Fed'deki yetkililer geleceklerini de ufaktan ufaktan düşünmüyor değil. Ulan şimdi faiz indirimi yapmayın dersek Trump'ın karşısına geçmiş olacağız. Onun için biz faiz indirimini destekleyelim. Pozisyonumuzu korumaya devam edelim. Peki kimler ne diyor? Musalem, yani Saint Louis Fed Başkanı diyor ki faiz indirimlerinde dikkatli olunması gerek. New York Fed Başkanı diyor ki Williams, faiz indirimlerinde dikkatli olunması gerek. Her ikisi de enflasyonu işaret ediyor. Ancak hem San Francisco Fed Başkanı hem de guvernörlerden Miran diyor ki bu faizlerin hızlı bir şekilde indirilmesi gerekiyor. Aralıkta yirmi beş baz puanlık bir faiz indirim okey ama sonrasında artık daha da hızlanmamız gerekiyor diyor. Peki ne olacak? Bu sorunun cevabı bana göre Aralık ayı itibariyle bir faiz indirimi cepte gibi görünüyor. Ancak Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında yüksek faiz indirimleri olmasa da yüksek faiz indirim beklentileri oluşacak arkadaşlar. Bu da altın fiyatlarının daha da yukarıya gitmesine sebep olacak.